Evet, yine üstümde turuncu bir elbise var. Ben neredeyim şu anda? Kesin hapisteyim. Allah'ım yine döndüm dolaştım hapise düştüm herhalde. Artık yeter ya, bu hapishanelerden kaçmak istiyorum. Arkadaşlar bu sefer var ya çok çılgın bir planım var. Hapishaneden çok rahat bir şekilde kaçacağım. Au.
Hapishaneden kaçmak için ilk önce benden kaçman lazım. Bol şans Babi oyunda.
Yuh artık, adamlar özel güvenlik tutmuş lan ben kaçmayayım diye. Tek ateşçi mi o? Oha beni vurur vallahi bu. Şöyle bakayım bir. Hey yo hey yo, vursana vursana. Al, anam ateş mi etti? Yok bana ateş etmedi herhalde. Bana mı ateş ediyorsun lan sen? Ana oğlum lazerlerle bana ateş ediyor herhalde. Git lan buradan. Kankalar buradan kaçmam için 3 dakikam var. 3 dakika içinde hızlı bir şekilde kaçmam lazım. Her taraflardan ateşler ateşler geliyor. Oğlum çok heyecanlı lan burası. Vursana vursana, beni vuramaz ki. Kaç oğlum kaç. Ayağım. Tuzak var, her yerde tuzak var. Bir tane çukur koymuşlar, bir şeyler koymuşlar. Anam ben buradan nasıl kaçacağım ya? Düz yolda yürüyemiyorum. Aha birinci katı çıktık herhalde. Arkadaşlar şu anda en arkada ben kaldım. Hızlı bir şekilde gitmem lazım. Hemen şuradan geçelim. İlk önce düşmanı tanımam lazım. Şöyle bakayım bir. Evet düşmanı tanıdık. Şimdi kaçmam lazım. Bana ateş etmiyor arkadaşlar. Aa demek ki üsttekilerle uğraşıyor. Ha o zaman rahat bir şekilde gidebiliriz. Şöyle atlayalım. Oğlum ne kadar çok şey koymuş. Burada paralar da var. Şu anda toplamıyorum arkadaşlar. Bir sonraki kaçışta büyük ihtimal onları da toplarım. Oh be, ikinci katı çok hızlı bir şekilde geçtim. Bu kadar kolay. Hızlı hızlı gideyim. Oo çok güzel. Şimdi takım arkadaşlarım onu etkisiz hale getirecek büyük ihtimal. Önden gidiyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben şuraya çıkayım hemen video başlangıcını yapayım. Gördüğünüz gibi efsane bir oyuna girdik. Hapishanedeyiz ve kanatçıdan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Hatta ben de kanatçı olacağım. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve benden önce kaçtıkları için etkisiz hale getirdiler arkadaşlar. Ben kaçamasam bile Prisoners wins. Gördüğünüz gibi biz kazandık. Birazcık oyunu karıştıralım değil mi? Bölüm geçtikçe ve kazandıkça oyunun parası var arkadaşlar. Şu anda mesela bende 208 tane var. Bunlarla beraber gelip buradan işte değişik değişik silahlar falan alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi kasklar falan var. Burada kutu açabiliyoruz. Kutunun fiyatı 2000 dolar. O birazcık pahalı. Şu anda onu açamayacağız. Burada da kaçırmamak için kullanacağın şeyler var. Yalnız bunun içinde madalya alman gerekiyor. Şu anda biz bir tane madalya bile alamadık herhalde. Hiç madalyamız yok. Arkadaşlar birazcık oynamamız lazım herhalde burada. Benim şu anda alabileceğim tek şey soda. Bakayım bir alabiliyoruz mu? 5 tane left diyor. Aa, alabiliyorum. Aa 2 tane soda aldım. Bunlar kaçarken çok işime yarar.
Demek hala benden kaçacağını düşünüyorsun. Bakalım seni nasıl vuracağım bu sefer. <laughs>
Kakalar sodaları da aldık. Bu sefer ilk benim gitmem lazım. Hızlı bir şekilde gidiyorum vallahi. Önünden gideceğim. Beni vuramaz inşallah. Hoppa tam önüme silah geldi. Hemen şundan içelim. Bakayım bir hızlandım mı? Evet bayağı bir hızlandım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi en sıradan gidiyorum. Hop bak beni vurmaya çalışıyor. Tam oğlum ne yapıyor lan bu? Hoppa burada dururum. <laughs> Kaçtım. Adam işi biliyor. Tam kapının oraya hedef almış. Son anda kaçtım. Oo bundan var ya iyi kaçacağız arkadaşlar. Bir yudum daha enerji içeyim. Bak daha üstüme üstüme ateş ediyor. Vuramaz ki vuramaz ki. İki tane soda içtim. Birisi hızlı gidiyor. Birisi yukarı zıplattırıyor arkadaşlar. Onun için beni vurması çok zor. Şöyle zıplayalım. Direkt bana ateş etmeye başladı bu. Abi altından geçti mermi. Şimdi buradan sonra iki tane daha kat kaldı arkadaşlar. Bunlar daha tehlikeli olacak herhalde. Şöyle bakalım bir abimiz ne yapıyor? Oo, oradan aşağıdakiler ateş ediyor. Beni görmüyor ki. Beni göremez ki. Beni göremez ki. Şu anda bana mı ateş ediyor? Uy mermi kulağımın oradan geçti. Vallahi mermi kulağımın oradan geçti. Az kalsın vuruyordu arkadaşlar. Şunları patlatmasın da o bombaları patlatırsa orada ben de ölürüm büyük ihtimal. Aha vallahi son kata çıktık arkadaşlar. Burası neymiş böyle? Oğlum burası aydınlık. Burada güneş var. Aşağıda güneş yoktu. O nasıl oldu lan öyle?
Tamamdır, sorun değil. Şöyle zıplayalım. Kapıdan geçtiğim anda polisin yanında olacağım. Aha kapı orada. Hop. Bak sen buraya hedef almış. Buraya hedef almış. Atlayalım üstünden geçtim. Arkadaşlar şimdi nereye gideceğim acaba? Bitirdim. Önünden ben geldim. Burada ne var? Helikopterim var. Oh, helikopterle yanına çıkacağız herhalde. Aha. Lan yanına geldim. Lan aha, yanına geldim. Vurabiliyorum ona. Hoppa. Sen bize mi ateş ediyorsun lan? Kaçacağım demiştim ben sana. Az kaldı. Enerjisi az kaldı. Şöyle yapıştıralım arkadaşlar. Beni vurmasın. Beni göremiyor ki şu anda. Şöyle bacaklarından bacaklarından vuralım. Gel kardeşim sen de yapıştır. Şöyle kayarak vurabiliyoruz mu? Aha parçaladık vallahi. Hop yine kazanan biz olduk arkadaşlar. Şimdi benim kanatçı olmam lazım. Bakalım benden kaçabilecekler mi?
İşte geliyor özel harekat.
Aha kanatçı ben oldum. Arkadaşlar ben vuracağım. Tamamdır. Şimdi sniper'ımızı aldık. Nasıl vuracağız? Toggle diyor. Sağ tuşa bas diyor. Oğlum iki kere basıyorum. Niye hedef almıyorum? Oğlum millet kaçıyor. Oğlum alt katı kaçtılar. Lan basıyorum. Niye gelmiyor bu? Aha gelmiyor. Arkadaşlar ateş edemiyorum. Ha tamam. Şu anda hedef aldım. Oğlum basılı tutacakmışız ya. Tamam. Hedefi alabildim arkadaşlar. Ama herkes kaçtı. Şuna bak. Üçüncü kata geldiler ya. Alt katı komple geçtiler. Şöyle ön taraftan ateş edelim arkadaşlar. Ulan birisini vurmam lazım ya. Nasıl vuracağız bunları? Şuradan geliyor. Yapıştır. Aa altından kaydı geçti. Abi çok zormuş lan buradan ateş etmek. Oğlum durun sana lan, nereye kaçıyorsunuz? Dur dur dur. Ben sizi vuracağım ama nasıl vuracağım onu bilmiyorum. Aa birisi orada bekliyor. Tamam duvarın arkasına geçtiler arkadaşlar. Ya abi ateşi birazcık önceden etmemiz lazım herhalde. Vuramadım. Kimseyi vuramadım. Herkes gitti. Üst kata çıktılar arkadaşlar. Vallahi biraz da yanıma gelecekler. Oğlum sen öl lan bari. Abi vuramıyorum. Vallahi vuramıyorum. Acaba şurada bombalar var yukarıda. Onları vursam ne olur? Dur bir saniye şu bombayı ateş edeyim arkadaşlar. Oo. Lan oğlum bomba patladı, ikisini birden öldürdüm. Oho tamam olayı çözdüm arkadaşlar. Ama birazcık geç oldu, onlar şimdi yanıma kadar gelecekler. Bari ben alabildiğimi alayım, şöyle vurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yok vuramıyorum. Birazcık önlerine ateş etmem lazımdı ya. Tamam bir sonrakinde eğer yine silah bana verirlerse bu sefer herhalde işi öğrendim diye düşünüyorum arkadaşlar. Hepsi geçti. Bir kişi daha aldım. Üç kişi birden aldım arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyorlar. Aha yanıma geliyorlar. Nereye geliyorlar? Geldiler mi? Oğlum gelmeyin lan. Geldiler. Şu anda yanımdalar. Gidin lan vurmayın bana. Ah ayağıma vuruyorlar. Ne yapıyorsunuz oğlum? Neredesiniz lan? Oğlum öldürecekler lan beni. Aha, parçaladılar. İlk elin günahı olmaz. Gördüğünüz gibi ben bu sefer acemiydim arkadaşlar. Beni geçtiler ama bundan sonra geldiğinizde hepinizi öldüreceğim oğlum. Bakalım şimdi kanatçı olacağım mı? Aha geliyor. Hadi oğlum Babi oyunda olsun. The Sniper is ve Babi oyunda. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi beni izleyin. Bakalım kaç tane kill alacağım. Şimdi hemen şöyle basalım. Tamam artık öğrendiğimize göre şuradan başlayalım yapıştırmaya. Önlerine önlerine ateş edeceğim. Gel bakalım buraya oğlum. Hop kaçamazsın benden. Oğlum kaçıyorlar lan. Dur bir sene orada durdu. Oğlum dur, dursana lan. Abicim daha kill alamadım. Bir tane alsaydım bari. Tam şöyle ön tarafına. Aha killin birini aldık arkadaşlar. Mükemmel, bir de şunu vurursam mükemmel olacak. Hoppa ikinci kill'i de aldım. Arkadaşlar ben size demiştim öğrendim diye. Tamamdır bakalım kaç tane kill alacağız. 10 taneye geçersem herkes videoyu like atsın, tamam mı arkadaşlar? Şu anda 2 tane aldık. Şöyle ön taraftan geliyor geliyor. Şunu vuralım. 3 oldu. 3 oldu. Gel bakalım oğlum gel, saklanma oraya. Bak önündeki gitti ya, oraya saklan. Çıkma lan. Çıkma çıkma çıkma. Hoppa yapıştır. Yapıştıramadım arkadaşlar. Çıkma lan. Üst kata çıkarsa kötü olur arkadaşlar.
Vuramadım vuramadım arkadaşlar. Neyse gelişine vurayım şuradan. Gel bakalım, gel gel buraya. 2 dakikamız kaldı. 2 dakika içinde buraya getirtmemeye çalışacağım. Aha geliyor arkadaşlar. Vuruyorum vuruyorum. Gelmedi. Saklanıyor da, beni gördü ya. Bak ya çıkmıyor. Çıksana lan. Oğlum çıksana. Çıkmıyor. Aa çıktı çıktı çıktı. Yapıştır. Dördüncü killimizi de aldık arkadaşlar. Çok güzel. Başka geçenler var mı? Kimse yok arkadaşlar. Şu ana kadar yukarı çıkan. İkinci katta bir arkadaşımız var. Onu yapıştırıp duruyorum. Bir tane daha vuralım. <laughs> Oha 5 kill oldu. Oğlum ben bunları var ya çıkartmam arkadaşlar yukarı kadar. Gel gel seni bir daha vurayım. Hop. Oğlum 6 oldu. Bu ölmüyor mu lan? Dakika başı bunu öldürüyorum. Tekrar aynı yerden geri başlıyor. Bir daha vuralım. <laughs> 7 oldu. Yalnız şaka maka var ya, tam profesyonel oldum herhalde arkadaşlar. Hoppa vuramadım. Bir saniye. Geliyor geliyor. Şöyle yukarı doğru çıkarsa orada bombalar var. Bak şimdi şu bombayı patlatırsam ne oluyor? Patla lan. Aa patladı. Aa bombanın yanından geçerken patladı arkadaşlar. Şurada geliyor. Vuramadım. Şu bombayı patlatırsam. Dur bombayı patlatmayayım şimdi. Şunu almam lazım arkadaşlar. Geliyor kardeşim benim. Kaçma kaçma oğlum kaçma. Bombayı patlatırım valla. Oğlum ne oldu lan? Dur şu bombayı patlatmam lazım herhalde. Geldi. <laughs> 9 oldu. Kankalar ben baştan söyledim. 10.'yu vurursam herkes videoya like atacak. Geliyor 10.'su. Geliyor 10.'su. Hop vuramadım. Şöyle şuradan ateş edelim. 10.'yu vurdum arkadaşlar. Lütfen herkes videoya like atabilir mi? Demiştim 10 tane vurursam diye. 11 oldu. Ben nereye gidiyorum lan böyle? Dur bakalım kaç tane yapacağım. Şu anda bir dakika kaldı arkadaşlar. İkinci kata bir tek bu arkadaş çıktı. Gerçi görmedim. İnşallah yukarıya birisi çıkmamıştır arkadaşlar. Şu ana kadar bir dakika var. Ben direkt buna hedeflendim. Gel gel bombayı patlatacağım. Gel oğlum gel. Nereye gidiyorsun lan? Ters tarafa gidiyorsun. Bak gitti oraya saklandı. Oğlum ters tarafa gidiyorsun. Ne tarafa gidiyorsun? Hah bu tarafa gelmen lazım. Gel patladı. Bombayı yanlış zamanda patlattırdım. Şimdi vurmam lazım arkadaşlar. Vurdum. Aa çıktı lan. Bomba yerine keşke adama ateş etseydim. Kaçma kaçma kaçma. Kaçtı arkadaşlar. Üçüncü kata geliyor. Gel bakalım. Geleceğin varsa göreceğin de var. Çık oğlum. Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Bekliyoruz. Evet gelmeye başladı şu anda. Saklandı mı? Duvarın oradasın. Oğlum ben seni görüyorum ya. Buradasın işte. <laughs> Oğlum arkaya saklandı ya. Güya. Hoplattım adamı valla. Gel bakayım gel gel. Nereye gideceksin? Adamı kaç kere vurdum? 13 kere vurdum var ya. Direkt bunu vuruyorum şu anda. Hop yapıştır. Yapıştıramadım. Gel buraya oğlum. Ya çıkma çıkma. Oraya saklandığın zaman görüyorum ben seni. Oo bu sefer iyi saklandı arkadaşlar. Şöyle şu bombayı patlatsak anam. <laughs> Oha kafasından vurdum ya. 14 oldu. Şöyle söyleyeyim azimli çocukmuş. Ama var ya oyuna girdiğine pişman olmuştur. Diyordur lan bu dakika başı beni niye vuruyor? Hop geliyor. Çık oğlum çık. Kafandan vuracağım. Çıkar mısın? Lütfen çık. 30 saniye kaldı, gitmen lazım. 30 saniye kaldı arkadaşlar. Herhalde bu sefer ben kazanacağım diye düşünüyorum. Şöyle şuradan bir tane daha ateş edeceğim şimdi. Hop çıkıyor mu çıkıyor mu çıkıyor mu? Çıkmadı lan. Oğlum çıksana. 20 saniyen kaldı oğlum, öleceksin, çıksana. Bak hızlı gitmeye başladım. Oha oha oha, dur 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 dur. Vuramadım vuramadım. Şurayı patlatayım. Burayı da patlatamazsam gelecek. Oğlum 12 saniye kaldı ya. Benim kazanmam lazım şu anda. 10 saniyede de burayı geçemez herhalde arkadaşlar. Şurada vallahi vururum. Aa gelmiyor, buraya da gelmiyor zaten. 6 5 ne? Bir dakika mı? Checkpoint aldığı için bir dakika daha mı verdi? Yuh oğlum ya niye böyle yaptın ki? Şöyle vuralım. Aha vallahi kaçacak arkadaşlar. Ama checkpoint oldu diye bir dakika verilir mi ya? Bu sefer çok hızlı gidiyor. Arabaların arkasından falan gidiyor.
Abi çocuk motoru taktı, hızlandı. Vallahi o kadar hızlı gidiyor ki yakalayamayacağım herhalde. Tam şu arada vurmam lazım. Vurdum mu? Vuramadım arkadaşlar. Şuradan da vuramadım. Oha çıktı. Geliyor mu lan yanıma? Oğlum 42 saniye kaldı lan. Benim kazanmam lazımdı. Gelme oğlum. Vallahi bindirmem. Uçağa bindirmem. Helikoptere vur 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 vur. Helikoptere de vurduramadım. Dolmadığı için. Ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? Atlarım aşağı atlarım. Vallahi vurmasana lan bana. Ah gidip. Lan niye vuruyorsun? <laughs> Adam iki vuruşta beni öldürdü ya. Ne kadar da güzel oynamıştım. Şuna bak, bir de seviniyorlar kazandık diye. Ben gayet pro bir şekilde 17 tane kill aldım arkadaşlar. Bunlar istedikleri kadar sevinsinler. Ben kendimi kazanmış sayıyorum. O zaman şöyle yapalım. Hemen geldiğimiz başladığımız noktaya oturalım. Şuradan bir tane hamburger varmış. Hamburger de yiyebilirim. Oğlum karnım da acıktı. Arkadaşlar hamburger demişken ben gideyim de hamburger yiyeyim. Ha, şu kolamızdan da içelim. Şimdi artık videoyu bitirebiliriz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.